Büyük Millet Meclisi kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım. Milletim benim dediğime inanır. Sözümü yerine getirmezsem onun huzuruna çıkamam. Yerimde kalamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilemem. Yenilirsem bir dakika yaşayamam. Hatay benim şahsi meselemdir. Sözleriyle vatana bir söz verdi. Ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk 29 Ekim 1937'de. Değerli arkadaşlar, 6 Şubat'ta çok büyük bir facia yaşadık. Çocuklarımızı, kardeşlerimizi, ailemizi, sevdiklerimizi, canlarımızı kaybettik. Evimizi, işimizi, iş yerimizi kaybettik. Paramızı, birikimlerimizi kaybettik. Yaşama alanımızı, çevremizi, yaşama çevremizi, hayallerimizi, şehrimizi, ruhumuzu, anılarımızı kaybettik. Ama bu saydıklarımı yaralarımızı sarabilmek için yüzlerce yıllık kültürümüze, yaşam şeklimize, Antakya'nın mozaiğine sahip çıkabilmek, yeniden inşa edebilmek için umudumuzu kaybetmedik. 6 Şubat depremi aslında bize pek çok şeyi yeniden öğretti. Bazı unutmaya yüz tutmuş, üzeri tozlanmaya yakın, rafa kalkmış ve özlediğimiz kültürel mirasımızı, ailesel, töresel birçok değerimizi yeniden hatırlamamıza sebep oldu. 6 Şubat depremi Hatay'da bütün taşları yerinden oynattı. Ama bu şehrin ne kadar önemli olduğunu, bu şehirde her ırktan, her mezhepten, her renkten nasıl da kardeşçe, insanca, medenice bir mozaik gibi birlikte bir uyum içerisinde yaşadığımızın önemini bir kez daha hatırlattı. Memleketimize olan özlemimizi, hasretimizi, özümüzü, benliğimizi, gerçekte kim olup nasıl yaşamak istediğimizi, nasıl yaşamayı özlediğimizi hatırlattı. Alt komşum bir hafta önce bayram yemeği olarak dövme pişirirken yan komşum dün aşur pişirdi. Yarın da biz hirisi pişireceğiz. Hepsi farklı hanelerde.
Hepsi farklı hanelerde pişirilmiş ama aynı yemekler bizim gibi her zaman hepimizin aynı olduğunu, Antakya'nın, Hatay'ın koca bir aile olduğunu bana hep hatırlatan bir husustur bu. Özgürlüğümüzü, kültürümüzü, özümüzü, Hatay halkının nasıl bir mozaik olduğunu asla unutmayacağız. 6 Şubat'ın inadına tarihte adı çok kutsal kitaplarda geçen Hatay, o kusursuz mozaiğin aslında ne olduğunu, neden tarih boyunca hep bu bölgede kurulduğunu ve defalarca yeniden ısrarla kurulduğunu hatırlatacağız. Ve aynı şekilde eskisinden daha güçlü olacak bir şekilde mozaiğin en ufak son parçasına, son taşına kadar kusursuzca yerine yerleştirip yeniden o mozaiği yapana kadar yılmadan tüm benliğimle çalışıp sizler için yorulmadan çalışacağıma, meclisteki sesiniz, sözünüz, kulağınız olacağıma burada hepinizin huzurunda söz veriyorum. Ben sporcuyum. Zeki ve ahlaklı olmayı atamdan öğrendim. Ve buraya politika ya da siyaset yapmaya gelmedim. Ben buraya o parti, bu parti ayrımı yapmaya gelmedim. Irk, mezhep, renk ayrımı yapmadan yaklaşık 2 milyon hemşerimin sesi olmak, yaralarını sarmaya en ufak katkım olabilecekse de merhem olabilmek için geldim. Ben zaten buradayım. Hiçbir yere gitmedim. Merhna, nihna hon. Sizin evinizden, içinizden biriyim. Değerli arkadaşlar, ben de bugün Hatay Meclis binası önünde, milletimin huzurunda atamızın kanla, canla mücadeleye aldığını korumak için var gücümle çalışacağıma söz veriyorum. Bu yüce ilk meclisimizin önünde size söz veriyorum.
Değerli arkadaşlar, değerli büyüklerim, buraya gelirken birçok dostumun, kardeşimin, abimin, ablamın sorduğu soruyu az önce küçük bir çocuk da sordu bana. Gökhan abi dedi, sen futbolda iyisin, savunmada iyisin, niye vekilliğe adaysın dedi. O küçük kardeşimin renkli gözlerine bakıp şimdi Hatay'ı savunmam gerekiyor dedim. Çünkü biliyorum ki Hatay'ı yeniden yaşatmamız gerekiyor. Hatay'ı yeniden inşa ve ihya etmemiz, ayağa kaldırmamız ve güçlendirmemiz gerekiyor. Hep birlikte büyük bir masada yeniden huzurla buluşacağımız günler yakın. Eğer biz bu bilinçle Hatay'ı savunmazsak atamızın emanetine ihanet etmiş oluruz. Damarlarımızdaki asil kanın gücü ve sahip olduğumuz bu bilinç bizi hiçbir zaman Hatay'ı şahsi meselemiz olarak görmekten geri durdurmayacaktır. İşte bana sorulan adaylığı neden kabul ettiğin soruların yanıtı budur. Ulu Önderimizin 85 yıl önce verdiği ve hakkıyla tuttuğu sözünü bugün bir Hataylı olarak yere düşürmeme isteğimdir. Hatay'ı şahsi meselem gördüğüm içindir. Bu sözü tutmam için bana destek olan, yanımda olan, bana güvenen ve Hatay'ın, Hataylıların sesini daha güçlü duyurabilme fırsatı veren Sayın Genel Başkanım Meral Akşener'e yürekten teşekkür ediyorum. Bana eşlik eden ve etmeye devam edecek olan eşim birinci günden bugüne kadar desteklerini esirgemediği için, bu şehirden gidelim demediği için, yanımda son dakikaya kadar Hatay için bana sırt verdiği için, mücadele verdiği için kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Peki kimdir Hataylı? Hatay'ın sahibi kimdir? 7 Şubat'ta burada olanlar kimse Hatay'ın gerçek sahiplerinin onlar olduğuna inanıyorum. Kim bu şanlı vatan toprağına sahip çıktıysa Hatay'ın gerçek sahibi onlardır. Yani Hataylılardır.
Aslında ben en başından beri siyaset içi ya da siyaset üstü bir kampanya yapmadım. Hiçbir zaman da yapmayacağım. Siyasetin dışında kalmaya devam edeceğim. Ama bunu bir kibirle kendimi siyasilerden üstün gördüğüm için değil, kendimi bu toprakların çiftçisi, esnafı, sporcusu, öğrencisi, işçisi ve koruyucusu olarak hissettiğim için böyle yapacağım. Değerli arkadaşlar, Hatay'a uzanan tüm dost ve yardımsever elleri büyük bir nezaketle sıkıp buyur edeceğim. Tüm art niyetli elleri ise kırıp o elleri sahiplerinin, patronlarının bu topraklara göz dikmeyi düşünmelerinin dahi önünü keseceğim. Biliyoruz ki Hatay Türkiye'nin göz bebeği, Türkiye'nin dünyaya hediyesidir. Yüzlerce yıldır Türk'ü, Kürdü, Arabı, Ermenisi, Sünnisi, Alevisi, Hristiyanı, Musevisi bu topraklarda, Hatay'da saygı, hoşgörü ve kardeşlik içinde yaşamıştır. Biz daha önce 7 defa yerle bir olduk. Ama hiçbir zaman bu mozaik kültürü kimse yıkamadı. Küllerimizden yeniden doğduk. Hatay'ı yeniden inşa ettik. Ve yeni nesillerimize yeni bir Hatay inşa edene kadar mücadelemize devam edeceğim. Bu felaket hepimize hatırlatmıştır ki değerli arkadaşlar, bir anne karnındakinin, bir de toprak altındakinin dini, dili, ırkı, mezhebi olamaz, yoktur. İnsan insandır. Bu insanlık bağına sahip çıkmayı biz depremden öğrenmedik. Hatay her zaman dünya çok kültürlülüğünün başkenti olmuştur. Bundan sonra da öyle olacaktır. İşte bu sebeple bu demografik yapı ne pahasına olursa olsun korunmalıdır. Aynı zamanda Hatay dünyanın en güzel yemeklerinin başkentidir. Dünyanın en güzel turizmin beldesidir.
Toprağı dünyanın en verimli toprağıdır. Hatay'ın coğrafyası dünyanın en güzel ağaçlarının coğrafyasıdır. Kısaca Hatay benim için dünyada ne kadar güzellik varsa hepsinin sembolüdür, hepsinin temsilcisidir. Ancak ne yazık ki bugün en büyük ilk göz ağrım, vatanım bugün büyük bir felaket ile darmaduman olmuştur. Fakat tüm hemşerilerin farkındadır ki bizim başka yurdumuz yoktur. Bu şehir her birimiz için gelecekte de yaşayacağımız, çocuklarımızı büyüteceğimiz, torunlarımızı şefkatle gezdireceğimiz ana yurdumuzdur Hatay. Buradan sizlere tekrar bir söz veriyorum. Siyaset yapmadan, siyasetin parçası olmadan, milletin gerçek sesi olmaya, bu yüzden buna talibim. Sizlerin sesi olmaya geldim. Milletin sesini daha güçlü duyuracağım. Bu yolu başkaları bizim sesimiz olmak zorunda kalmasın diye, yarın yeniden ağlayarak videolar çekmeyelim diye, zorunda kalmayalım diye tercih ediyorum. Bir daha kimseye yalvarmak zorunda kalmak istemiyoruz. Bir daha hiçbir Hataylı'nın, hiçbir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının kimseye yalvararak yardım istemek zorunda kalmasını istemiyorum. Değerli arkadaşlar, değerli büyüklerim, abilerim, ablalarım, annelerim, 14 Mayıs'tan sonra seçilsem de, seçilmesem de, şimdiye dek ne yaptıysam onu yapmaya devam edeceğim. Depremden sonra her yurtseverin yaptığı gibi tüm kampanyaların içinde olacağım ve yeniden Hatay'ım için yeni kampanyalar başlatacağım. Hatay'ı yeniden yaşatmak için hiçbir zaman elimi taşın altından çekmeyeceğime söz veriyorum.
Değerli arkadaşlar, eminim ki bu göreve Hatay'daki tüm milletvekili adaylarımız olan herkes de bu anlayışı düstur edinerek ellerinden geleceklerini yapılacaklarına yürekten inanıyorum. Hiç merak etmeyin. Hatay'ın köklü tarihine uygun kalıcı konutlar, demografik yapı, eğitim, spor, kültür, sanat ve ticaret eskisinden çok daha etkin, çok daha sağlam olana dek sizin sesiniz olacağıma söz veriyorum. Değerli arkadaşlar, değerli büyüklerim, herkes merak ediyor siyasete girdi diye. Bakın birinci günden, birinci saatten bugüne kadar hiçbir yere gitmedim. Sizin gibi aynı şekilde bir ekmeği bir gün boyunca 7 kişi ailemle yavaş yavaş yedik. Suyu da bulamadık. Aynı yaşadığınızı yaşadık ve bu memleketi terk etmedim. Etmeyeceğim. Sizin sesiniz olmaya devam edeceğim. Sonrasında ne yapacağımı merak edenler. Evet, eşofmanlarımı giyip tekrar kendime ait hissettiğim yeşil sahalara geri döneceğim. Tüm bu zorlu süreçte Hatay'ın ve Hataylıların yanında olanlara teşekkürlerimi ve saygılarımı iletiyorum. Tüm hemşerilerimi bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.